Kuran'ın yeterliliği. Yani münafıkların en rahatsız olduğu konu bu.
Evet.
Bir, münafıkların genel karakterini iyi vurgulamak, kişiliklerini Kuran'dan iyi vurgulamak, e, münafık alametlerini çok detaylı bildirmek. İkincisi, İttihat-ı İslam'ın nasıl olacağını insanlara aktarmak. Mehdi'yi anlatmak, İsa Aleyhisselam'ı anlatmak, bunun nasıl örtbas edildiğini anlatmak ve Kuran'ın yeterliliği. E, Kuran'ın yeterliliğini reddeden sistemden dolayı Allah Müslümanları perişan etti dünyada. Tek sebebi budur. Yani tek sebebi olduğunu şuradan anlıyoruz. Allah, Allah'ın Resulü'nü ahirette konuşturuyor. Peygamber Efendimiz'e soruluyor. Nedir şikayet? Bir peygamberin çok fazla şikayeti olabilir değil mi? Ümmetten çok fazla olabilir. Bir tane şikayeti var, tek. Bütün felaketin, bütün çöküşün, bütün mahvolmanın ana sebebini açıklıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir tane sebebi var. Ya Rabbi diyor, benim ümmetim bu Kuran'ı terk edilmiş bıraktılar diyor. O kadar.
Evet.
Bütün felaketi özetleyen bir cümle. Felaketin kökeni budur. Kuran'ın yetersiz görülmesi, haşa Kur'an'a değer verilmemesi, bir şekilde Kuran'dan uzak durulması e, ve Kuran'ın yetersizliğini kutsal bir şeymiş gibi insanlara empoze edilmesi. Kuran'ın yerini hurafelerin alması veyahut daha da olmasa bazı e, yanlış insanların, bazı hatalı insanların, aslında şimdi sapık diyeceğim ama doğrusu doğru, bazı sapıkların yaptığı gibi bana vahiy geliyor diye ilave yapmaları. Bütün bela bunun üstüne dönüyor benim gördüğüm.